Herkese merhaba değerli dostlar. Bugün sizlere Aydın Didim Efeler Mahallesi'nde denize yakın bir konumda, merkeze yakın bir konumda, villalar bölgesinde lüks devasa villanın çekimlerini yapacağız. Dostlar, Didim'de güzel lüks villa yok demeyin kesinlikle. Didim'de güzel lüks villa yok demeyin çünkü direkt birebir bugün sizlere tanıtacağım. Gerçekten ben şahsen içine, dışına, işçiliğini, malzemesini, eşyasına bayıldım. Ben şahsen bayıldım. Umarım siz de beğenirsiniz. Fikirlerinizi yorumlar kısmına yazabilirsiniz. Oradan size tane tane cevaplamaya çalışacağım. Dostlar, villamız 500 metrekare arsa içerisinde inşa edilmiş. 4+1, 3 ayrı WC banyodan oluşuyor. Güzel bir salonumuz, geniş güzel odalarımız, çok güzel bir eşya konmuş içerisine. Hep beraber şimdi gezelim, görelim. Güncel fiyatımız 19 milyon TL. 19 milyon TL'den full eşyalı, hiçbir eksiği yok dostlar. Hiçbir eksiği yok. Siz direkt bavulunuzu alıp eve geçip yerleşebilirsiniz. Sadece tapunuzu alın, bavulunuzu alın, geçin evinize oturun. Evrak eksiğimiz yok, iskanımızı almış, kat mülkiyetine geçiş sağlamış, oturum eksiğimiz yok değerli dostlar. Hep beraber tanıtıma geçelim çok uzatmadan. Otopark bölümünden başladık sizlere. Burada gördüğünüz üzere büyükçe bir aracın rahatlıkla sığabileceği otoparkımız mevcut. Gördüğünüz zeminde güzel bir işçilik yapmış, güzel bir dekor işçiliği yapılmış. Kapıda böyle kale kapısına benzeyen kocaman devasa bir kapımız mevcut. İçerisinde de şöyle gördüğünüz üzere güzel bir yaya girişimiz var. Ön tarafımızda geniş güzel bir yolumuz var. Burada gördüğünüz üzere otoparkımız, otoparkın etrafında güzel süs ağaçları, çiçekleri konmuş. Güzel bir bahçe işçiliği yapılmış, bahçe duvarı işçiliği yapılmış. Şöyle gördüğünüz üzere taş bir işçilik yapılmış. İşçiliğin üzerine, yani bahçe duvarının üzerine de hem demir hem ferforje çalışması yapılmış değerli dostlar. Bahçemizde, yani şu çam alanında otomatik bahçe sulama sistemimiz mevcut. Burada alanı size göstereyim dostlar. Yani burada birkaç tane fiskenin kendilerine ait sigortaları var. Siz işte 3 tanesini, 5 tanesini ya da 10 tanesini beraber çalıştırabiliyorsunuz. Çok güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Gördüğünüz üzere farklı farklı bitkiler, ağaçlar konmuş değerli dostlar. Şöyle etrafını gezelim. Geniş güzel bir havuzumuz var. Havuz başında, yani zeminde güzel bir mermer çalışması yapılmış. Şu an biraz havuzun suyu eksilmiş değerli dostlar. Tabii yani sezon bitti artık. Eylül ayına girdik. O yüzden havuzun suyu eksildi. Yani sürekli yenilemiyor vesaire. Biz kobrayı vesaire çalıştırdık. Burada çocuk havuzunun içerisinde bir tane şezlong konmuş. Burada da jacuzzi'miz var değerli dostlar. Direkt oturaklı güzel bir jacuzzi'miz var. Buradan basamakla siz direkt havuza iniyorsunuz. Gerçekten güzel görünüyor. Yani işçilik muazzam derler ya. Kesinlikle öyle görünüyor. Zemindeki mermer ve dış cephedeki işçilik muazzam. Kat mülkiyetine geçiş sağlamış, dediğim gibi deprem yönetmeliğine uygun, ısı ve ses yalıtımına uygun olacak bir şekilde iskanı alınmış değerli dostlar. Dış cephede de dekoratif sıva çalışması yapılmış, aplikler konmuş, balkona vesaire çok güzel ahşap çalışmaları yapılmış. Burada bir salıncağımız mevcut. Değerli dostlar, gördüğünüz üzere Burada da kaç kişilik gördüğünüz üzere 1, 2, 3, 8 kişilik bir yemek masamız mevcut değerli dostlar. Bir bahçe mobilyamız mevcut 8 kişilik. Burada salıncağımız. Hızlı bir şekilde etrafa dönelim. Dış cephenin dört bir yanına, yani bina etrafında güzel bir mermer çalışması yapılmış. Burada güzel bir peyzaj çalışması. Gördüğünüz üzere bahçe duvarında ise güzel bir doğal taş çalışması. Üzerine ferforje demir ve ahşaptan güzel bir çalışma yapılmış. Dış cephedeki aplikler vesaire gayet şık görünüyor. Değerli dostlar, altını çizerek söylüyorum. Bölgenin şu an bana göre en lüks satılık villalarından bir tanesi. Ya ilk ikidedir ya da ilk sırada değerli dostlar. Bana göre kendi fikrimi söylüyorum. Ya ilk iki ya da ilk villa diyebilirim. Çelik kapının hemen sağ tarafında burada bir depo çalışması yapılmış. Siz bahçe malzemenizi, ondan sonra havuz malzemenizi vesaire burada istifleyebilirsiniz. Kapısını şöyle kapatabilirsiniz. Gördüğünüz üzere çok farklı farklı bitkilerden güzel bir peyzaj çalışması yapılmış. Dışarıda gerçekten peyzaj çalışması da güzel görünüyor. Şu ağacımız kurumuş. Acaba neden? Yarısı kurumuş, yarısı daha yeşil. Ama büyük ihtimalle yani kurursa da yerine dikilebilir aynısı. Dostlar bölge de çok lüks. Burada şöyle gördüğünüz üzere biz kamelyayı size tanıtmadık. Kamerayı tanıtıp öyle geçelim. Videomuz biraz uzayacak ama çok lüks bitkiler var değerli dostlar. Hani bilenler biliyordur mutlaka. Çok lüks bitkiler var. Burada da büyük bir kamelya alanımız var. Burada şezlong alanlarımız var. Depo alanımız burada. Otopark alanımız burada. Hızlı bir şekilde şimdi villanın içine geçelim. Dış cephenin tamamında güzel bir dekoratif sıva çalışması yapılmış. Gördüğünüz üzere farklı farklı dekorlardan güzel bir çalışma yapılmış. Evin dört bir yanına kamera tesisatları düzenlenmiş. Evin içerisine ise ısı pompası tesisatı kurulmuş. Siz direkt makinenizi burada kurup evinizi kışın kalacaksanız şayet burada ısıtabilirsiniz. Geçelim şöyle içeriye. Evimizin içerisi full akıllı sistem değerli dostlar. Buradan direkt girişten gösterseniz zahmet. Değerli dostlar, siz eve giriş çıkışlarda evinizi buradan kontrol edebiliyorsunuz. Dünyanın neresinde olursanız olun evinizin içerisinde internet açık olduğu sürece siz telefonunuzda evinizi kontrol edebiliyorsunuz. Şöyle girdik içeriye. Hemen sağlı solu yine aynı şekilde güzel çalışmalar geliyor. Burada güzel bir vestiyerimiz ve portmanto alanımız mevcut. Hemen solumuzda ise WC banyomuz mevcut. Oradan tanıta tanıta geçelim. Gördüğünüz üzere gayet büyük bir vestiyerimiz var değerli dostlar. Bir portmanto alanı vesaire hazırlamış, ayakkabılı vesaire. Hemen sol tarafımızda ise WC banyomuz var. Aşağıda olmazsa olmazlardan bir tanesi güzel bir WC banyo. Her şeyle nizami bir şekilde hazırlanmış. Gayet güzel bir duşakabin çalışması, Hilton lavabosu, ondan sonra gömme rezervuarı, güzel bir seramik çalışması bizi karşıladı değerli dostlar. Aşağıda bir depomuz var. Şöyle bir de salona geçeceğiz. Buradan sana zahmet direkt buradan tanıta tanıta geçelim. Bir daha dönmeyelim. Dostlar evin kamera sistemi, ondan sonra uydu sistemi, ondan sonra akıllı sistemin anahtarları vesaire her şey buraya hazırlanmış. Şöyle bir depo çalışması yapılmış. Bu ne acaba? Bu da bir boş kutu mu? Yok. Klimalardan bir tanesiymiş değerli dostlar. O yüzden burada kalsın.
Çelik kapıdan girdiğimiz gibi şöyle ön tarafa geliyoruz galeri boşluğuna. Burada güzel bir galeri boşluğumuz var. Hemen havuz tarafına bakıyor. Çok güzel bir mobilya seçimi olmuş. Şimdi ben burada her şeye güzel güzel diyeceğim. Siz diyeceksiniz ki bu adam her şeyi ne kadar abartıyor. Dostlar ne yapayım, benim elimde olan bir şey yok. Gerçekten adamlar güzel yapmış yani. Adamlar güzel yapmış. Yani inanmıyorsanız buyurun gelin kendiniz yerinde inceleyin. Ortada bir sehpamız var. Üstüne bir kafa konmuş. İçerisinde çiçekler konmuş. Gördüğünüz üzere güzel bir mobilya, karşıda saatimiz mevcut. Burada televizyon ünitemizin alanı hazırlanmış. Tavanda ise güzel bir avizemiz var. Aşağıya sarkıt olarak gelmiş değerli dostlar. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir işçilik. Buradan odaya geliyor. Buradan ise mutfağa ve şifonyer tarafına geliyor. Dostlar burada bir yemek masası hazırlanmış. Burada da ağda mutfak hazırlanmış. Burada 6 kişilik yemek masamız var. Burada şifonyerimiz var. Gayet güzel, gayet şık görünüyor. Mutfağımıza böyle gelince burada da ağda mutfağımız var. Üzerine mumları koymuşlar değerli dostlar. Bunları yakalım mı acaba bilmiyorum ama. Güzel bir granit mermer çalışması. Ön tarafına 3 tane bar sandalyesi konmuş değerli dostlar. Burada da dolaplar var. Yani siz fazla malzemenizi, büyük malzemenizi, daha doğrusu böyle koca koca tencereleri vesaire buranın altına koyabilirsiniz. Çünkü gayet geniş bir alan var. Şöyle mutfağımız geliyor değerli dostlar. Sırasıyla tanıtalım sizlere. Samsung marka bir buzdolabı, Samsung marka bir mikrodalga, güzel bir fırın, tezgah üstünde güzel bir granit mermer, güzel bir ankastre seti hazırlanmış. Set üstü ocak, davlumbaz setinin girişi verilmiş. Güzel avantajı ise dostlar gördüğünüz üzere şöyle çift kapılı bir dolap çalışması yapılmış. Şöyle göstereyim sizlere. Rafları takılacak buraya. Burada da aynı şekilde rafları takılacak dostlar. Fazla malzemenizi buraya, elinizin altındaki malzemeyi de buraya hazırlayabiliyorsunuz. Dolap alanımız gördüğünüz üzere gayet büyük. Evyemiz buraya gelmiş. Güzel bir PVC ile aydınlatılmış. Şurada da gördüğünüz üzere güzel bir büyük dolap çalışması yapılmış. Şöyle gördüğünüz üzere kanatlı stor perdeler takılmış. Evin dört bir yana dediğim gibi kamera sistemleri, ondan sonra yangın sistemleri, yangın alarmı, güvenlik alarmı vesaire her şey takılmış. Tavanda çok güzel bir led çalışması yapılmış. LED'lerimiz lineer led değerli dostlar. LED'lerimiz lineer led. Karşıda da Samsung'un bir bulaşık makinesi hazırlanmış. Şöyle geçelim. Evin dört bir yana dediğim gibi ısı pompası ve klima tesisatları düzenlenmiş. Klimaları vesaire takılmış. Geldik aşağıdaki odamıza. Buradan direkt havuz başına çıkıyorsunuz. Burada aynalımız, şifonyerimiz mevcut. Burada dolap çalışması yapılmış. Burada da geniş büyük bir yatağımız mevcut. Yatak başlarında da aynı şekilde çok güzel bir dekoratif işçilik yapmış değerli dostlar. Kliması takılmış, yanlara ahşapları, ortaya da ahşap takılmış. Bu seramik değil değerli dostlar. Seramiğe, mermere görüntülü güzel bir MDF takılmış. Amerikan panel kapılar değerli dostlar. Oda büyüklüğümüz gayet büyük. Zeminde 60'a 120 seramik, tavanda lineer ledimiz takılmış yine aynı şekilde. Geçelim. Dediğim gibi değerli dostlar, Didim'de lüks villa yok demeyin. Gördüğünüz üzere geniş büyük bir merdiven başı, yani bu kadar büyük merdiven başından çok az görüyoruz. Çünkü burada arsa payı çok. 500 metrekare arsamız var. Gördüğünüz üzere güzel bir avize yine lineer ledle böyle dönmüş etrafına. Yani bunun işçiliği çok zordu dostlar. Bunun işçiliği çok zordu çünkü adam bunu büyük bir titizlikle takıyor kesinlikle. Geldik üst kata. Burada büyükçe bir holümüz var. Burada odamız, WC banyomuz, odamız, diğer odamız. İlk odamızdan başlayalım. İlk odamızdan başlayalım. İlk odamız ebeveyn banyolu bir oda. Zeminlerde 60'a 120 seramik çalışması yapılmış. Burada yatak başında çok güzel bir işçilik aynı şekilde. Büyük bir yatak takımı tercih edilmiş. Burada çekmeceleri vesaire. Şurada da dolabı vesaire gayet şık görünüyor değerli dostlar. Burada da aynalı. Şurada da güzel bir ebeveyn banyomuz mevcut. Dostlar gördüğünüz üzere şöyle sürgülü bir kapı çalışması, duşakabin hazırlanmış. Burada fiskesi vesaire. Bu da tam tavana kadar çıkan duvarın içerisinden geçen hatları vesaire hazırlanmış. Bunun klozetin kapağını bile kapatmışlar değerli dostlar. Yani müşteri için her şeyi güzel bir şekilde hazırlamışlar. Güzel bir seramik seçimi olmuş. Hilton lavabonun çalışması gayet şık görünüyor. Şimdi dostlar dediğim gibi bölgede çok az villa var böyle. Çok az villa var. Bu da o çok azlardan bir tanesi kesinlikle. Bugün sizlere tanıtımını yapmak istedik. Daha önce de aslında tanıtmıştık. Bugün de eşyalı tanıtıyoruz. Daha önce eşya yoktu içinde. Gördüğünüz üzere gayet güzel bir duşakabin alanı hazırlanmış. Yine aynı şekilde seramiği falan gayet şık görünüyor. Burada da gömme rezervuarımız, Hilton lavabomuz takılmış. Her şey hazır dostlar. Oturma şu an hazır. Buranın sana zahmet şuradan bir göstersene. Galeri boşluğunun en sevdiğim özelliği bu. Üstten ve havuz başından falan görüntüsü çok güzel görünüyor. Dediğim gibi dostlar burada arsa payı yüksek olduğu için yani alanda güzel kullanmışlar. Geldik. Burada iki tane baza tercih etmişler dostlar. Şöyle gördüğünüz üzere iki tane tek kişilik baza, ortaya çekmecesi. Burada da aynı şekilde güzel bir yatak başı çalışması, kliması vesaire takılmış. Burada dolabı alanımız gelmiş. Şurada şifon yerimiz. Burada da üstadlardan Marilyn Monroe'yu asmışlar duvara değerli dostlar. Şöyle geldik. Bu odaya ait balkonumuz. Şimdi bu iki kişilik yatak olunca iki kişilik de bahçe mobilyası, yani balkon mobilyası koymuşlar. Tavanda ahşabımız çok şık görünüyor değerli dostlar. Buradan havuz bası, jacuzzi, ondan sonra çocuk havuzu, deniz manzarası dostlar. Deniz manzarası Didim'in en güzeli. Şuradan şöyle göreceksiniz hemen garden olsun, ondan sonra yat limanı vesaire, şöyle deniz dönüyor. Ön tarafımızda arsalar var, tabii ki yol geçiyor ama yani aşağıda kot olduğu için değerli dostlar aşağıdaki villalar buranın önünü fazla kapatmaz. Denizi rahatlıkla görebilirsiniz. Balkon alanımız da gayet büyük. Bütün PVC'lerimizde gömme panjurumuz mevcut.
Dediğim gibi evimizin içerisi akıllı sistem olduğu için siz hem telefonunuzla kontrol edebiliyorsunuz hem de dünyanın neresinde olursanız olun siz evinizi kendi telefonunuza, cep telefonunuzla kontrol edebiliyorsunuz. 7/24 izleme şansınız var değerli dostlar. Geldik büyük ana yatak odalarından bir tanesi. Gerçi büyük ana yatak odası diyorum ama 4 yatak odamız da çok büyük. Gayet kullanışlı, gayet büyük, gördüğünüz üzere yine büyük bir yatak takımı. Yatak başında güzel bir işçilik. Ondan sonra avizeleri vesaire takılmış. Gördüğünüz üzere gayet şık görünüyor. Ters tavan çalışması yapılmış. Burada da gayet büyükçe bir dolap çalışması yapılmış gördüğünüz üzere. Gayet de şık görünüyor. Yani ben daha önce böyle malzemeler görmemiştim villalarda. Şifonyeri vesaire gayet şık görünüyor. Zeminde seramimiz, tavanda ters tavanımız mevcut. Geldik buraya, yine aynı şekilde güzel bir balkon mobilyası değerli dostlar. Bahçe mobilyası mı dersiniz, balkon mobilyası mı dersiniz? Bunlar dönüyor mu bilmiyorum ama şöyle buradan dönüyormuş değerli dostlar. Gayet şık görünüyor yani. Çok az rastladığımız malzemelerden. Tavanda yine güzel bir ahşap çalışması. Burada aynı şey havuz manzarası, kamelya alanı, otopark alanı. Dediğim gibi dostlar, Didim'de lüks bir villa istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bu villalardan birini seçebilirsiniz. Güncel fiyatlarımız 19 milyon TL, 19 milyondan şu an satılık. Hemen yan taraftaki villa da satılık da o satıldı değerli dostlar. Deniz manzaramız karşıda. Buradan rahatlıkla denizi izleyebiliyorsunuz. Bahçenizde oturun. Karşı taraflarda birkaç tane arsa var ama ondan sonra hazine arazisi. Şu an daha imara açılmadı. Ön tarafınız açık. Ondan sonra gördüğünüz üzere İmbat, Aquasis, ondan sonra Yat Limanı, Garden of Sun bu tarafa doğru gelince Didim. Ta buradan Kaplankaya kadar çıplak gözle ben şahsen görebiliyorum değerli dostlar. Siz de yerinde görmek istiyorsanız kesinlikle ve kesinlikle bize ulaşabilirsiniz. Gördüğünüz üzere bahçe alanı da gayet güzel ve gayet şık görünüyor değerli dostlar. Her şeyi böyle titizlikle, büyük bir titizlikle hazırlamışlar. Gayet de şık olmuş. Ellerine sağlık diyorum. Hani buranın sahipleri zaten yabancı da değil. Çok sevdiğimiz, beraber halı saha yaptığımız arkadaşlarımız. Evet değerli dostlar, gördüğünüz üzere yani villanın içini dışını biz sizlere gezdik. Ama telefondan kesinlikle ve kesinlikle çıplak gözle göründüğü gibi olmaz. Siz yerinde görmek istiyorsanız detaylı bilgi için bizimle altta bulunan numaradan iletişime geçebilirsiniz. Değerli dostlar, Didim'le ilgili birçok içerik için arsa, zeytinlik, villa, daire vesaire içerikler için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bugünlük de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.